Oldu mu lan? Neyse artık. Bence böyle de bugün sana bir sorum var. Bizim çok sıkça duyduğumuz, duymaya alışık olduğumuz ve artık belli bir oranda <laughs> yalama yaptığımız bir konu. Bizden çok iş gelir. Bizden çok iş gelir mi?
Of.
Soru bu. Soru çok net.
Derin konular. Zor sorular. Ee, bizden çok iş gelir de gelmeye de bilir bu arada. Da şöyle bir şey var. Bunun ne bağlamda söylendiği önemli. Ben
Şimdi bunu onu, onu da kısaca şey yapayım. Bizim ajansımız var ya.
az çok tahmin ediyorum zaten de. Heh.
Evet, yani bizim ajansımız var ya. Biz ajansta insanlar geliyor bizden, diyorlar ki bana şu şu yazılım lazım, bana şöyle bir proje lazım, bana şöyle bir mobil uygulama lazım vesaire vesaire gibi şeyler anlatıyorlar. Sonra da bir pazarlık aşamasına geçildiği zaman bak bize bu sefer indirim yapın, bizden size çok iş gelir. Benim çevrem çok geniştir modunda bir anlatımla ee, bizi pazarlığa ikna edebileceklerini, yani oradaki fiyatta bir indirim yapabileceğimize dair.
Bir kaldıraç yapacak kendince fiyatı indirmek için.
Evet, heh, heh, heh. Aynen öyle. Bunun gerçeklik payı olan kısmı ile söylem bazındaki <laughs> kısmı arasında çok büyük bir gap var. Bunu zaten sen de ben de çok iyi biliyoruz. Bunun üzerine konuşalım.
Aynen. Bu zaten muhtemelen bu arada ajans sahiplerin, yani bu illa biz yazılım ajansıyız da işte bu reklam yöneticilerinde de böyledir.
Hı hı.
Sosyal medyada falan da böyledir. Yani genel olarak hizmet verenlerde böyle bir sıkıntı muhtemelen vardır.
Kesinlikle. Belki onlar bizden çoktur bu arada yani.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bunu ikiye ayıralım. yüzde doksan, yüzde on diye. yüzde on doğru söyleyen bir grup var ki bunlar genelde e, bir tık daha büyük müşteriler. O büyük müşterilerden kastım da şu. Bir kurumsal işleyişi var. Diyor ki benim aksayan bir noktam var. Eğer bunu başarıyla yaparsak devamında diğer kısımlarda da işte farklı bir departman olabilir, farklı bir işin olabilir. E, şeyini de beraber yaparız. E, yazılımını diyeyim, ben bizim kontekste konuşayım. Yazılımını yaparız diyor. Bu kendi içinde doğru ama benim deneyimim şu ki zaten bu adam sana bunu fiyat indirimi olarak kullanmıyor. Aslında bir kaliteyi, e, kalite çıktısını arttırma amacıyla kullanıyor. Bu zaten süper e, olan kısım.
Tam o noktaya girecektim ben.
Ama heh,
Şu anda senin söylediğini kafamda canlandırdığı şey de buydu zaten. O zaten böyle anlatan müşteri doğru söyleyen müşteri bu arada. Yani gerçekten yaptırdığın takdirde, daha doğrusu onunla çalıştığın takdirde geri kalan işlerin de senin yapacağın bir düzlemde olduğun bir müşteri şekli.
aynen. Aynen.
Diğeri bizden çok iş gelir şunu söylemeye çalışıyor aslında. Abi benim çevrem çok var. Hani ben de seni şuna tavsiye ederim, buna tavsiye ederim. Ben abi ekmek <laughs> satmıyorum ki yani. Sattığım şey yazılım benim. Zaten ihtiyacı olan kitle belli bunu yani hani gerçekçilik, realistlik anlamında da bir yere sokamadığımız bir şey. Ve asıl zaten o yüzde doksanı konuşmamız lazım.
Zaten aynen o gruptan gelmez.
O yüzden diyorum.
Ya gelecekse de şöyle bir şey var bu arada. Bu ikisini şeyden ayırmak lazım. Yani ben işte sen bir yazılım ihtiyacım var. Ben de bir ajans sahibi olarak geldim. Senin bu yazılımını yapacağım. Buraya kadar okey. Sana fiyat teklifi de verdim. Şimdi zaten senin yapacağın şey teklif veren kişi olarak senin neyin var? Maliyetlerin var işte personel olabilir. İşte harcayacağın farklı tool'lara paralar olabilir falan. Bunları hesapladın. Belli bir kar da koydun.
Hı hı.
Maliyetini çıkardın. Bunun içine genellikle Türkiye ölçeğinde bir de pazarlık payı koydun. Zaten bunu böyle ver. Pazarlık payı içerisinde de yap. Ama sen kalkıp da benden sana müşteri gelecek deyip o fiyattan kırarsan yüzde doksan bu arada o müşteri zaten gelmeyecek. O yüzde doksanın söylediğinin yüzde doksanı yalan yani. Bu açıdan baktığında. İkincisi bir de gelecekse de ne alakası var? Hani şu an bu proje özelinde, bu proje dahilinde bizim hiçbir bağlama oturmuyor bu söylediğin. Niye? Şimdi ben bu işi yapan birisiyim. Ben sana bir teklif verdim. Sen de bir ihtiyacın var. Teklif aldın. Abi bu adam bu işi yapabilir mi diye bakıyorsun. Bir de senin belli bir bütçen var. Eğer bu adam bu işi yapara güveniyorsan, bütçenle de match oluyorsa zaten devam ediyorsun. Geçiyor. Ha diyeceksin ki ajansçı ne yapayım? Şimdi adam böyle dedi. Ona da böyle mantıklı mantıklı açıklamayla falan yapılacak hali yok yani. Adamın anlayacağı şey değil. O diyeceksin ki abi bu ikisini birbirinden ayıralım. Yani şöyle doğrudur, öv biraz. Yani hani tabii ki abi yani senin çevren geniş biliyorum, iyidir, süpersin. Gelir de inşallah beraber çok iş yaparız. Onlar da şöyle yapalım abi deyip virgülü attıktan sonra senin getirdiğin müşteri başına abi ben sana yüzde on proje bedelinden ödemeyi aldığım sürece o yüzde on yüzde on şeyini yaparım.
Hı hı.
Senle gel burada. Yani bu işi bırak. Bu iş ayrı bir iş. Bu senle benim aramdaki ticaret. Gel bir yan ticaret kuralım. Yani sen bunu madem satabileceğine inanıyorsun. Çünkü bunu kolay zannediyor bu arada satmayı.
Hı hı.
Madem satabileceksin, gel burada yüzde on, yirmi artık neyse yani atıyorum Upwork'ten iş alsan yüzde yirmi veriyorsun zaten.
Hı hı.
Yani burada da komisyoncu bedeli olarak yüzde yirmi verebiliyorsan ver.
Hı hı.
Fiyata yedirirsin zaten onu. Onu hemen şey yapacaksın böyle hani böyle fıt deyip sağa çekeceksin. Diyeceksin ki abi yüzde yirmisini sana veririm. Beraber bu işi yaparız. Sen müşteriyi bul. Projeyi biraz olgunlaştır. Beraber de konuşalım. Bunu hayata geçirdiğimizde de yüzde yirmisi senin. Ama bu ilk ticaret bizim ticaretimiz olsun. Birbirimizi tanıyalım, bir ürünü ortaya çıkartalım. Sen beni zarara sokma, ben senin projene odağımı kaybetmeyeyim. Mesela ikinci şey de o vardır. Abi şimdi bak ben buradan düşsem hani bir proje daha alacağım.
Hı hı. Bu gerçek bu arada zaten.
Odağımı böleceğim.
Hani <laughs> realite bu yani hani.
Evet ya bu arada realite var zaten, sallıyorsun anlamında söylemiyorum da hani o anda insanın böyle bir nutku tutuluyor, bir beyni duruyor yani ya ne diyeceğim falan. Abi şeyi ona bırakma çünkü bu muhabbeti yaptığın kişi muhtemelen Türk esnaf zaten.
Evet.
Adam kurt olmuş, o yüzden orada çok şey yapmayacaksın. Hani diyeceksin ki abi bu ayrı, bu ayrı, gel burada şöyle bir business kuralım. O zaten ona bir yükselecek falan.
Onu oradan hemen kenardan atacaksın. Kendi işini bağlayacaksın diye düşünüyorum.
Tamam ama orada zaten bu arada onu yaparken aslında bunu gerçekten olmayacağını da bilerek yapman gerekiyor. Hani adam sana böyle söylüyorsa zaten o o anlattığı kadar güçlü değildir konuya dair.
Aha.
Anlatabiliyor muyum?
Olabilir. Ya bu arada olabilir.
Bu arada çok case çok nadir.
Bizim yaşadığımız bir iki örnek var biliyorsun.
Çok nadir ama hani bu şey içerisinde e, atıyorum on tane bunu söyleyen adam varsa bunların zaten bir tanesi aslında gerçekten bunu söylüyor.
Hmm. Tabii tabii evet.
Ve hani bu doksan, yüzde doksana on kuralı e, burada geçerli olan bir şey. E, oradaki temel mesele şu. İki işi yani dediğin şekilde birbirinden ayırdığımız zaman biz genelde zaten biz işimizi yapıp geçmiş oluyoruz.
Hmm.
Çünkü o ikinci konu karşı tarafın fazla sorumluluk almasını gerektiren bir şey olduğu için oraya çoğunlukla girmek istemiyorlar zaten. Hani anlatıldığı gibi bir durum olmamış oluyor. Ama sen o kaldıraçı kırmış oluyorsun aslında. Hani o kaldıraçı kullanırken tık diye buraya vuruyorsun.
Aynen.
Aa o gitti olmuş oluyor. Ee, ve bir de şöyle bir şey var. İşin gerçeği de şu. Sen e, fiyatta indirdiğin her şeyi yine bir şekilde doldurman gerekiyor. Ve ajans o kadar nankör bir iş ki e, o doldur boşaltın içerisinden para kazanmaya çalışıyorsun ya. O süreyi çok doldurursan da sıkıntıdasın. <laughs> Az doldurursan da sıkıntıdasın. Ve e, bunu bir pazarlık kozu olarak kullanan bir yerde de bence zaten masadan e, kalkmak bile mümkün olabilir duruma bağlı olarak. Yani o çok bu arada değişiyor. Biz de bunu diyoruz ya bazen şeytanla anlaşma imzaladık diye.
Hı.
Yani hani çünkü e, yaptığımız şey aslında olmayacak bir sözleşmeyi o sıradaki şartlar bunu gerektirdiği için kabul ediyorsun. Ve gidiyor yani.
Ya orada şey var. Nakit akışında sıkıntı vardır.
Hı hı.
Hadi bunu alayım. Bu iş düzenli diyorsun da bu arada direkt tecrübe. Abi eğer şeytanla bir iki kere anlaşmak zorunda kalıyorsan nakit akışın demek ki bir yerde sıkıntıya gidiyor.
Evet.
Ona anlaşma. Giderini düşür. Yani bu giderin her şey olabilir. İşte ofisin olabilir, personel sayın olabilir, başka bir şey olabilir. Neyse o senin iş kolun.
Hı hı.
Orada çok fazla şeytanlaş anlaşmayacaksın bence. Bir de şöyle bir şey var bak, o da önemli.
Hı hı. Şeytanlaşmayacaksın da bir de.
Aynen, şeytanlaşmayacak. O ayrı bir konu. Bir de sen şimdi fiyat veriyorsun, teklif veriyorsun birisine.
Hı hı.
Diyorsun ki abi işte benim fiyatım elli bin dolar. Bu proje için belirlediğim fiyat elli bin dolar.
Hı hı.
Şimdi sen zaten bunu bir hesapla yapmak zorundasın bu arada.
Evet.
Kafana göre de eğer şey yapıyorsan sende sıkıntı var. Ama bu adamın parası çok, bu adam elli bin rahat öder falan gibi bir fiyatlama olmaz yani. Sen işte ya maliyet bazlı ya değer bazlı bir fiyatlama yaptın, onu verdin. Şimdi adam kalktı sana farklı gerekçelerle. Benden daha çok iş gelecek olabilir ya da işte hani biz büyük şirketiz, bir başlayalım.
Hı hı.
Ee, bizi portfolyoya yazmanız bile size işte fayda sağlar falan. Bu zibilyon tane böyle aynen yelpaze var.
Ne büyükleri gördük.
Şimdi orada şey sıkıntı. Sen elli dedin. Gittin adam da bir şeyler söyledi.
Hı hı.
Sen de adamı sırf almak istiyorsun. Ne bileyim işte otuz olsun mesela. Gittin elli binden otuz bine düştün. Bu sefer şeye dönüyorsun. Ee, işte ne o?
Çok büyük bir güven kaybı. Acayip. Acayip.
Mısır'a ya da işte Asya'ya falan gittiğinde böyle hep şey derler ya işte abi oradaki satıcılarla pazarlık yapın, acayip ciddi ol falan.
Hı hı.
Ne git Mısır'a gideceksen mesela hep aynısını söylerler işte Mısır'a gideceksin abi iyi pazarlık yap. Adamlar turist gördü mü işte Kitlemeye çalışıyor sana. Zaten gitmeden önce üçkağıtçı Mısırlı esnaf diye bir tabirim var yani kafanda. Şimdi sen de o olmuş oluyorsun bu sefer. Abi elli dedin. Lan o elliden otuza düştün. Niye düştün mesela?
Aradaki para bir proje parası zaten aradaki para yani.
Yani evet hani sen gittin o aradakini düştün. Niye düştün? Şimdi bunu açıklayamadığın zaman bu sefer değerini de kaybetmiş oluyorsun.
Aynen öyle.
Yani sözünün de bir ağırlığı kalmamış oluyor. Bir de en azından yazılım projesi özelinde minimum altı ay, bir sene, belki iki sene falan beraber yol yürüyeceksin. Şimdi daha dakika bir gol bir, hani kontağı çevirdin. Adam kafasına göre fiyat vermiş ya da bana kitlemeye çalışmış. Bak pazarlığı yaptım kırdımla başlarsan ondan sonra işin yaş. Adamın her söylediğinde böyle bir şey olacak. O hiyerarşi bozulmuş olacağı için, iletişim dengesi bozulmuş olacağı için abi işte bu benim dediğimi yapmak istemiyor ya falan filan gelecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum sen orada ne düşünüyorsun?
Ya orada şöyle bir şey var. Ee, zorunda kaldıysan yapıyorsun. Bu birincisi.
Ha,
İkincisi, ee, asıl fark etmen gereken konu aslında eğer sürekli şeytanla anlaşma imzalamak zorunda kalıyorsan kesinlikle anlattığın gibi bir problem var. Hani nakit akışından yana olan problemi çöz. Çünkü o anlaşmaların sonu gelmiyor. Onu yaptıkça e, tekrar tekrar aynı duruma düşmüş oluyorsun bu sefer. E, bundan çıkmanın yolu da bu arada bu anlaşmaları yapmamak.
tabii.
Ve hani başka bir çözümü yok bu arada. Hani böyle abi şöyle bir şey yapın, şu fiyatları yükseltin, şöyle anlatın kendinizi, pazarlama yapın, kod yazın modunda değil yani. <laughs> Hani öyle işlemiyor e, sistem. E, benim buradaki temel düşüncem bunu bir pazarlık kaldıracından çıkarttıktan sonrasında e, kendi fiyatında dediğin gibi bir maliyet bazlı ya da değer bazlı hangisini tercih edersen, bu arada bu ikisi de bir tercihtir.
Hı hı.
E, bir hesaplama yapıp ticari işletme gözüyle değerlendirmen gerekiyor. E, çünkü finalde sen bu artı eksiden para kazanıyorsun.
Hı hı.
E, yani benim şeyim, düşüncem bu konuyla alakalı çok net.
Ya bir de bu ticaret zaten. Yani günün sonunda şöyle bakmak gerekiyor bence. İşte al gülüm ver gülüm var Kurtlar <laughs> Vadisi'ndeki muhabbet yani hani.
Hı hı. Aynen.
Abi şöyle bir şey var. Tamam ben sana fiyatı düşeyim.
Hı hı.
Senin taahhütüne benden sana çok müşteri gelir. Şey gibi bu da yani organize yani araba nerede? Müşteri para nerede?
<laughs> Müşteri.
Yani yarın verecekmiş. E tamam da hani ben fiyatı düştüm, ben adım attım. Sen, ben geleceğe bir taahhütte bulunuyorum senin için. Gerçekleşecek mi? Gerçekleşebilir yani. Hani ben gerçekleşecek diyorum da gerçekleşmezse de hani bir yaptırımım var mesela.
yüzde on ihtimalle.
Öyle de diyebilirsin. Abi o zaman şöyle yapalım. Şu an aklıma geldi. Bak bu proje bir sene sürecek zaten. Ben buradakini o zaman bunu düştüm senden şey olarak.
Hı hı.
Bir sene içinde senden bir iş gelirse bana minimum şu tutarlı. Hiç sıkıntı yok. Ben bunu şey ama bak eğer olmayacaksa, gelmezse bir sene içerisinde ben bunu şeyde son faturaya eklerim yani. İş teslim faturasını eklerim o zaman. Okey misin? Çünkü bu sefer şeye gelecek. Adam diyecek ki yani hani yok olmaz falan derse diyeceksin abi sen getireceğim demedin mi yani? Hani şimdi daha on dakika dediğin on dakika önce dediğinde çelişiyorsan hani ben niye bu riske gireyim? Çünkü şöyle bir şey var.
Orada böyle küçük alverleri yapıyorsun. İyi hoş da sen belki altı ay işte o elemanın maaşını ödeyeceksin.
Hı hı. Tabii.
Kirayı ödeyeceksin. Vergiler çıkacak, onları ödeyeceksin. Kendin yaşıyorsun.
Hı hı.
Onları ödeyeceksin falan. Şimdi orada böyle sırf onu tatmin edeceğim diye şey yok. Çünkü abi o parayı veren adam o aradaki parayı da verir. Eğer veremiyorsa da bu arada en son noktada onu anlarsın zaten. Hemen dersin ki abi onu gene dediğim gibi kenara alalım. Feature çıkaralım. Başka bir şey yapalım.
Evet, kapsam, kapsam daraltmasına gitmen lazım.
Kapsam düşürelim.
Aynen.
Yani hani ben veriyorsam sen de ver bir şeyler.
Hı hı.
Ortada buluşalım. Öbür türlü yapılan bir şeydi bu arada. Hani bizden daha çok müşteri gelir mi sorusuna gelmez abi. Kesin gelmez yani. Hani boşuna oraya bel bağlamayı ben doğru bulmuyorum.
O zaman zaten gelmez diyerek bu soruyu cevaplıyoruz. Ee, ben de çünkü benzer bir düşüncedeyim ve e, bu zaten hani ne kadar konuşursak o kadar derinleşeceğimiz bir konu.
Aynen öyle.
Çünkü çok e, kanayan bir yara var burada.
Aynen.
Daimi olarak kanatılan bir yara var. E, artık bu arada tabii ki beş altı senenin sonunda şey yapmıyorsun. E, tamam abi, he, öyledir abi moduna gelmiş oluyorsun. E, o artık etkilemiyor ama özellikle ilk başladığım bir iki sene, üç sene bu freelancerlık da dahil bu arada buna. Sadece ajans tarafı için değil yani.
Hı.
E, yapılan işlerde e, ben karşı tarafta bunu gördüğüm zaman bir denkleme sokmuyorum. Direkt e, alıyorum o fikri. Teşekkürler fikrin için deyip çöpe atıyorum. Yani yaptığım <laughs> eylem bundan ibaret yani.
<laughs> O zaman bizce böyle deyip bu bahsi böyle şey yapabiliriz.
Ee, evet, bence böyle, bizce böyle.
Yani ikimiz de aynı fikirde olduğumuz için bizce böyle deyip bu bahsi kapatabiliriz. Gelen varsa da söylesin abi geliyor desin. Biz de fikrimizi revize edelim. Benim beş yıl altı yıllık hani o ajans tarafındaki tecrübemde öyle bir şey yok. Olursa da bakarız.
Aynen. O zaman görüşmek üzere.